Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, dijital klimalar nasıl resetlenir onu göstereceğim. Ve bir arızam vardı. Onu çözdüm şimdi. Şu iki e, gördüğünüz derecelerde yanıp yanıp sönüyordu. Resetledim. Sonra sadece sol taraftaki yanıp yanıp sönmeye başladı. E, daha sonra oraya da geleceğim şimdi. Önce nasıl resetlenir ona değineceğim. Şu kontağınızı şöyle çalıştırmıyorsunuz. Bir tane çeviriyorsunuz. Şöyle ışıklar geliyor. Daha sonra klimamız açık. Şu auto ve mono tuşlarına aynı anda basıyoruz. Şu dört, üç, iki, bir, sıfır dedi sol taraftaki ve bırakıyorum. Bakın şimdi ben bunu yapmıştım. Yaptıktan sonra e, şu anda ayarlama yapıyor. Çıtırtıyı duyuyorsunuz. Şu anda ayarlamaları yapıyor klimamız. Fanların açısını ayarlıyor. Açısını ayarladıktan sonra derecemiz sabit bir şekilde gelecek. Her iki taraftaki de. Biraz bekliyoruz. Evet, sağdaki sıfır oldu. Evet, on altı e, santigrat dereceye geldi her ikisi de. Yalnız ben ilk yaptığımda soldaki yanıp yanıp sönüyordu. Bunu nasıl çözdüm? Şöyle. Önce burayı bir söktüm. Sol tarafı. Ee, aslında buradaki yukarıdaki e, nasıl söyleyeyim, açısını ayarlayan motoru çıkartmak istemiştim ama biraz zor olacağını anladım. Diğer tarafa geçeyim. Bu tarafı da söktüm. Şöyle gördüğünüz gibi. Yalnız burada bir şey yaptım. Burada benim polen filtrem var şöyle. Bunun içindeki şöyle gördüğünüz gibi dolmuş vaziyetteydi. Bunu çıkarınca son derece ayarladım bunu. Çıkardım filtremi. Buradan bütün pislikler geldi. Buradan bütün pislikler geldi. Geldikten sonra tekrar deneyeyim dedim. Aynen tekrar resetledim buradan. Auto ve mono'ya basılı tutarak ve şu anda sorunumuz çözülmüş oldu. Soldaki yanıp yanıp sönüyordu. Şöyle göstereyim. Şu on altı buçuk derece, on altı derece yanıp yanıp sönüyordu. Sağdaki düzelmişti. Şimdi soldaki de düzeldi. Ee, düzelmediğinde ne gibi sıkıntılar oluyor? Şuradan göstereyim. Bunun ortaya aldığınızda ortadan üflemiyor veya alta geçiriyorsunuz, alttan üflemiyor. Yukarı kaldırıyorsunuz, yukarıdan gelmiyor. Yani herhangi birinden, üçünden birinden hava gelmiyordu. Şimdi şöyle deneyelim. Bu sorunda şunu da açalım. Şöyle. Evet, buradan da hava gelmeye başladı. Alttan da geliyor. Şimdi üste bakalım.
Üstten de geliyor. Her üç taraftan da hava geliyor. Buradaki de sorunumuz ee, filtrenin, şöyle kapatayım, ses anlaşılmıyor. Filtrenin e, içe iç tarafına böyle pislikler birikiyor. Bu da ya sol taraftaki dereceyi etkiliyor ya da sensörü etkiliyor. E, veya açı motorunu etkiliyor havalandırmayı. Bu sorunumu da böylece çözmüş olduk sanayiye gitmeden. Biraz uğraşayım dedim. Boş vaktim vardı. Evet, sizin de başınıza böyle bir şey gelirse önce bir denersiniz. Daha sonra diğer işlemlere geçebilirsiniz. Şimdi buralar nasıl çıkıyor onu göstereyim. Şurada bir tırnak var, görüyorsunuz. Şu çekince geliyor. Bir tane de aşağısında var. Karşıdaki de şöyle yerine oturtmalı şöyle. Ee, her iki tarafta aynı şekilde şöyle önce orası oturuyor. Daha sonra burayı şöyle göstereyim. Takarken de göstermiş olayım böyle. Bir de alt tarafı da şu şekilde. Evet, yerine oturtmuş olduk. Diğer tarafı süpürgeyle de çektireceğim birazdan. Tamamen içindeki pislikleri alsın diye. Şimdi süpürgemizle iç tarafını temizleyeceğim. Şu esnek. Bu süpürgeyi de seviyorum şarjda. İşimizi görüyor. Şöyle iç tarafına doğru sokalım. Süpürgeyle de içini çektirdim. Bu seferlik de arızayı gidermiş olduk. Bakalım, işimiz yaver gitti bu sefer de ama bir dahaki sefere ne olur bilemiyorum. Şimdilik böyle seke seke gidiyoruz sanayiden kurtularak. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı da beğenmeyi unutmayın. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.